Yeşiliyle, mavisiyle, deniz kokan güneşiyle, mis kokulu çileğiyle, sevgi dolu Ereğli'mizde yirmi üçüncüsünü düzenlediğimiz Uluslararası Sevgi, Barış, Dostluk, Kültür ve Sanat Festivalimize hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili Karadeniz Ereğli kıymetli misafirlerimiz, dört gün boyunca sevgiyle, barışla kol kola girip danslar edip şarkılar söyleyeceğiz hep birazdan. Türkiye'nin ödüllü en büyük festivali, kültürden sanata, spordan siyasete çok önemli isimleri ağırladı bu sahnede. yirmi dokuz yıl önce ateşledik bu meydanda sevgi, barış, dostluk meşalesini. Bu ateş her geçen gün sizlerle daha da coşkuyla ve inançla yanmaya devam etti. Şimdi aynı duygularla Karadeniz Ereğli Belediye Başkanımız ve Festival Yürütme Kurulu Başkanımız Sayın Halil Posbıyık ile birlikte saygıdeğer protokol üyelerimizi festival meşalemizi ateşlemeye davet ediyoruz.
Emek dolu, Atatürk'ün çelik kolu, sevgi dolu Ereğli'miz. Demir çelik yüreğiyle, kara elma.
Ve şimdi aynı coşkuyla festival meşalemizi ateşlemek için hep birlikte geri sayıma başlıyoruz. Hazır mıyız? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve meşalemiz yanıyor. Bu meşale sevgiye inanan, dostluğa kucak açan ve barış için mücadele eden tüm insanların ortak simgesi. Bu meşale festivalimiz boyunca bu meydanda yanmaya devam edecek.
Yeşiliyle, mavisiyle, deniz kokan güneşiyle, mis kokulu çileğiyle, barış dolu Ereğli'miz. Yeşiliyle, mavisiyle.
Sevgi Barış Dostluk Kenti'nin mimarı Karadeniz Ereğli Belediye Başkanımız Sayın Halil Posbıyık'ı konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyoruz.
Sevgili hemşerilerim, sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sizleri her zaman olduğu gibi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Yine sizlerle beraber Sizlerle beraber festival meşalemizi yaktık. Bugünden itibaren sizlerden bir tek istirhamım var. Çok sıkıntılı günler geçirdik. Depremler geçirdik, yüreklerimiz yandı. Pandemi geçirdik, evlerden dışarıya çıkamadık. Enflasyon baskısı, sıkıntılar. Lütfen Ereğli'ye gelenler, Ereğli'de olanlar dört gün boyunca bütün sıkıntıları kafanızdan atın. Rahat bir şekilde sizleri mutlu etmek için belediye meclis üyelerimizle birlikte hep beraber mutlu etmeye davet ediyoruz. Hiç değilse bu fani dünyada dört gün çılgınlar gibi eğlenip müzik dinlemek istiyoruz. Aynı zamanda Cehennem barlarında, amfiteyatroda, plajda inanılmaz sanatsal gösteriler var. Ama yarın akşam en önemlisi saat on sekize sizi jet yol ayrımına bekliyorum. Büyük bir kortej hazırladık. Festival korteji. Gerçek açılışı yarın akşam yapacağız. Bu akşam meşaleyi yaktık. Yarın akşam kortejle beraber yürüyüp hep beraber bütün Ereğli'yi, bütün Türkiye'yi ve dünyaya sevgi, barış, dostluk nidalarıyla seslenmek istiyoruz. Barışa en çok ihtiyacımız olduğu bu günlerde sevgi, barış, dostluk kentinden hep beraber barış diye, barış diye, barış diye haykırmak istiyoruz. Yarın akşam evet çok değerli sanatçılarımız var. Bu akşamki sanatçıları biliyorsunuz zaten. Yarın akşam da Mericen'le yine Sayın Ulu beraber olacak bizlerle ve aynı zamanda Ereğli'de Türkiye şampiyonu olan, Avrupa şampiyonasına gelecek olan paravoleybol engelliler oturarak voleybol takımına ödül vereceğiz. Peşinden de yelken, engelli yelken kulübü yöneticilerine dünya yarışmalarına katıldığı için onlara da ödül vereceğiz. Bu akşam inşallah Safiler grubuyla başlayacağız ve hiç getiremediğimiz bugüne kadar Şevval Sam'ı da bu sahneye inşallah bu akşam hep beraber çıkaracağız.
Ben, meclis üyelerim ve bütün protokol üyeleri sizleri seviyoruz. Sizlere iyi eğlenceler diliyoruz. Peki bu önümüzdekiler ne böyle? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli deklare ettiler yirmi üç tane ilçe il olacak. Bu bunların arasında en şanslı olan Karadeniz Ereğli. Dolayısıyla onuncu dokuzuncu sırada nüfus bakımından, kriterler bakımından Ereğli var. Ereğli il olduğu takdirde iki milletvekili Alaplı'dan, Ereğli'den, Kandilli'den seçilecek. Bizim özel bütçemiz olacak. Yeni istihdam yerleri açacağız ve inşallah gençlerimiz işsiz kalmayacak. Bütün amacımız bu. Onun için Ereğli halkı olarak misafirlerimizle beraber hep beraber bu akşam sevgi, barış, dostluk diye bağırdık, bağırıyoruz. Buna bir de Ereğli il olsun diye bağırmaya başlayacağız. Bir deneme yapalım mı? Hazırlıklı olun. Hazır mısınız? Sevgi, barış, dostluk, Ereğli il olsun. Evet, hepinizi çok seviyoruz. İyi eğlenceler diyoruz. İyi akşamlar diyoruz. Şimdi bir mübarek ezan okunacak. Ara vereceğiz. Ondan sonra da safileri sizlerle beraber baş başa bırakacağız.